Elimden fizik diye kaymadı su.
Kaymadın. Dökmedin değil mi?
Evet kaymadı. Birazcık pilav koyuyor. Baksana. Bak dişime.
Hey, ah, aa, ne oldu?
Düştüm.
Nerede düştün?
Kad, anne bebek arabasına sürerken böyle demirler vardı. Onu sürüyordu.
Hı.
Sonra ayağım bir kaydı düştü.
İyi, düştün.
Kaldırımda.
<laughs> Evet.
Evet. Kaldırımda düştüm.
Kaldırımda düştün. Acıdı mı peki? Sonra o da azıcık acıdı.
Acık acıdı.
Olabilir tabii, o kadar olabilir.
Çok acıyor biraz.
Bir, evet, çok acıdı biraz. O nasıl oluyor Ada? Ben anlayamadım.
Zaten onu indirirken düştü burası molardı.
Ada, peki suyu bilerek mi döktün sen?
Bir, bir kaza geçirdim dün ben. Sonra küçük bebeği tutarken fizik diye kaydı.
Olamaz. Evet.
Oraya sonra anne ne yaptın diye bağırdı bana.
Aa,
Evet. Tam sürerken annem geldi oraya baktı. Ya bu ne yaptın diye kızdı bana.
kız ama kızmamıştır. Annen seni çok seviyor çünkü. Bence kızmamıştır.
Ben kızayım. Anneciğim. Seni bilerek yapmadım. Seni, seni duymadan suyu döktüm. Anneciğim. Şurada dışarı mı? Şurada dışarı çıkınca ne oldu?
Yağmur yağdı, ıslandım. Şemsiyem de yoktu.
Nereden geldin sen?
Ay, evden geldim.
Burada böyle pıtı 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 koşarken merdivenden çıkarken ayakkabının düştü mü öyle?
Evet, evet.
Bir tanesi bir tanesi düştü mü?
Evet.
Neden?
Düştü.
Bakayım ben.
Kaza oldu.
Bakayım.
Hadi gel yemeğimize devam edelim biz.
İtap mı yaptı?
Efendim?
İtap mı yaptı? Ah dur. Benim bu senden de saklan.